Tekno Bilim Adamı kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere e, yazıcınız üzerinden Windows on birde nasıl kolay bir şekilde tarayıcı yapabilirsiniz, yani tarama yapabilirsiniz. Bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Windows onda vesaire direkt aygıtlara girip yazıcının üzerine sağ tık yaptığınızda taramayı başlat seçeneğine basabiliyordunuz. Ama maalesef Windows on birdeki özellikle birlikte bu işlem kayboldu arkadaşlar ve farklı bir yöntemle yapılıyor. Şimdi sizlere zaten bunlardan bahsedeceğim. E, gayet pratik ve herhangi bir uygulama gerekmiyor. Zaten Windows on birin kendi işletim sisteminde bunlar mevcut arkadaşlar. E, ayrıca videomuza da geçmeden önce aşağıdan kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. İsterseniz arkadaşlar hemen işlemimizin nasıl yapıldığına geçelim. Öncelikle arkadaşlar e, denetim masası yani ayarlar seçeneğine giriyorum. Buradan Bluetooth ve cihazlar seçeneği var. Buna tıklıyorum. Burada yazıcılar ve tarayıcılar seçeneği var. Buna tıklıyorum arkadaşlar. Burada benim, e, kendi yazıcım mevcut. Kendi yazıcım arkadaşlar. Tabi sizde de, e, U S B kablosunu zaten öncesinde bağladıysanız sizde de gözükecektir. Buna tıklıyoruz arkadaşlar ve sağ üstten kaldır seçeneğine basıyoruz. E, endişelenmeyin, zaten U S B taktıktan sonra yazıcınız bunu, e, bilgisayarınız daha doğrusu, e, yazıcınızı tekrardan algılayacaktır. Yani herhangi bir problem olmuyor. Hatta hemen şöyle kaldıralım. Emin misiniz diyor. Evet. Sonrasında arkadaşlar U S B kablomu şu şekilde ben de takıyorum bilgisayarıma, taktım. Birazcık bekleyeceğim, tabi algılaması gerekiyor. Birazcık bekleyelim. Yazıcımız buraya geldikten sonra da hatta şöyle de bir yenileyelim. Az sonra gelecektir, hemen başlatayım yazıcımı da şu şekilde. U S B'mi de taktım. Yazıcım aktif olduğu zaman işlem, heh, gördüğünüz gibi arkadaşlar burada tekrardan yazıcımız geldi. Bunun üzerine tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan, e, yazıcı özellikleri seçeneği var. Yazıcı özelliklerine basıyoruz. Burada paylaşım var. Paylaşımda, e, bu yazıcıyı paylaştıra tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve sonrasında uygula seçeneğine basıyorsunuz. E, bu bilgisayarınızın tarama yapmasına, e, sağlayacaktır arkadaşlar. Yani eğer bu paylaşımı açmazsanız yazıcınız tarama yapmayacaktır. Sonrasında buradan Windows, e, Win, direkt tarama yazın arkadaşlar. Windows Fax ve tarama seçeneğini tıklıyorum uygulamaya. Ardından buradan yeni taramaya basıyorum. Şu şekilde ön izleme yapayım hemen. Bakalım tarayacak mı? Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani şu an içinde hiçbir şey olmadığı için böyle boş bir ekran taradı ama siz dosya koyduğunuzda tarayacaktır. Bugünlük videomuz bu şekildeydi. Daha fazla bu tarz videolar için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.